Kalitesini dünyaya duyuran evinizin misafiri lider marka Schaefer Avrupa yolcularını sunar.
Mon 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 mon. Mon ne demek efendim? Mon demek ay demek.
Ay demek.
Ay demek mon demek. Mon demek efendim Berlin'de en kaliteli düğün salonu. En güzel, en güzel events. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bu güzel Mahmut kardeşim organizesi her zaman olduğu gibi tanırım onu. 10 numara. Helal olsun. Burada gelir gelmez Mahmut dedim, gittim bazı yerlere. 6 sene önce tanıdım onu, bize çok yardımcı oldu. Allah Allah. Yemin ediyorum sayın seyirciler. Aynen ya dedim, o kadar aradım, bir arkadaş vardı Adıyamanlı, Mahmut adı. Demez mi bendim o. Allah Allah. Sen böyle ufak böyle çok güzel zayıftın. Şimdi de güzelsin ama evet almış.
Biraz kilo aldım.
Yemin ediyorum helal olsun. Kurban olduğum Allah. Daha daha kavuşmaz. İnsan insana kavuşur. Nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Barış'ın yanındasın.
Evet, Barış Bey'le beraberiz.
Ne güzel.
Güzel bir dostluk pekişti.
Ama senin idarende, yönetiminde oldu mu iş değişir bak söyleyeyim.
İş hayatında da beraber. Teşekkür ederim, sağ olun.
Çünkü çok güzel yerleri idare etti. Çok güzel yerlere böyle müdürlük yaptı. Helal olsun ona. Yüksek huzurlarınızda ona.
Teşekkürler ediyorum o eski günlerinde yardımlarından dolayı. Ama dedi ki az önce Kübra Hanım gelsin, ben hepsini yazarım, veririm dedi. Sağ olsun. Evet sayın seyirciler, Berlin Moritzplatz'ta mutluluk getiren 1200 metrekareden oluşan Moon Events yani düğün salonu 600 kişilik modern bir yapıya sahip. Mahmut Boybey idare ve yönetiminde olan süper bir Moon düğün salonu sarayı. Şimdi bu düğün sarayımız ne zamana kadar dolu?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben önce bir açılışından bahsedeyim, sonra devamına gelelim.
Evet. Tamam baba.
2022 yılına diyelim tekabülen tam faaliyete geçtiğimiz bir dönem. Bir yılı aşkındır hizmet veriyoruz Berlin'de. Sektörde çok fazla yerler olmasına rağmen güzel bir giriş yaptık. Farklı bir konsept oluşturduk öncelikle.
Duydum ben. Reklamını gördüm, duydum. Helal olsun.
Çok sağ olun.
Tutmuşsunuz burayı.
Aynen, güzel bir konsept oluşturduk. Daha modern, daha sistemde. Tabii bir avantajımız var. Gastronomi sektörünün içerisinde olduğumuzdan dolayı tabii biraz daha farklı şeyler sunmaya başladık misafirlerimize. Bu da tabii ki bize bir artı getirdi.
Nedir o?
Şöyle söyleyeyim, yemek olarak tabii öncelikle ben işletmecisiyim ama buranın sahipleri, dostlarımız, arkadaşlarımız Hataylı oldukları için Hatay mutfağını biraz daha ön planda tuttuk.
Ne güzel.
Yemek olarak da biraz daha restoran sistemine daha uygun, buraya yakışır bir şekilde bir servis sistemi oluşturduk. Ondan dolayı tabii ki bu da müşterilerin daha çok dikkatini çekti. Kaliteli yemekler sunmamız, kaliteli bir mutfağa sahip olmamız, iyi aşçılarla çalışmamız bize tabii ki artılar getirdi.
Düzenli, organize oldu mu zaten mis gibi gider.
Aynen.
Hele
Kısa sürede güzel şeyler, güzel işler başardık. İnşallah daha da ileriye gideceğiz.
gider gider. Hele senin gibi bir usta yönetim idaresinde oldu mu gider.
İnşallah.
Bu hanımefendi kim?
Teşekkürler. Hanımefendi kızım.
Aa,
Evet, Nisanur.
Nisa adın hem de.
Hı hı.
Ne güzel. Kaç yaşındasın?
11.
Maşallah. Kaça gidiyorsun?
5.
5. 3 kere 5 kaç yapar?
15.
Aferin, bildi. İkinci soruyu sormaya gerek yok. Değil mi? Helal olsun. Beni izliyor musun televizyonlarda? Bücür Cad'dan.
Evet.
Nasıl?
Güzel.
O bir tane büyü yapıyor bir tane kız. Nasıl yapıyor? Böyle. Eliyle değil mi? Yap bakayım.
Hı hı.
<laughs> Ya güzel. Kardeşlerin var mı?
Evet.
Ne güzel. Babana hep gelip yardım ediyor musun burada?
Hı hı.
Aferin. Hadi buradan annene, dedene, nenene varsa hepsine selam söyle.
Herkese selam de. Türkiye'ye selam.
Herkese selam.
Adıyaman'a selam. Söyle.
Herkese selam.
İyi hadi bakalım. El salla. Evet, burada hanımefendiler de burada. Bizim güzel mekanın galiba düzenli, değil mi?
Evet, organizasyonuna bakıyoruz.
Ne güzel.
Burası gayet düzenli, büyük bir organizasyon şirketi. Moon Events'te tüm düğünler, organizasyonlar, nişanlar, kutlamalar, her şeyi gönül rahatlığıyla gerçekleştirebilirsiniz.
Evet. Ne güzel döndürüyorsun kız. <laughs> Çok güzel. Nasıl Mahmut Bey'le güzel organizeleri yapıyor musunuz?
Evet.
Yani nasıl anlaşıyorsunuz?
Mahmut Bey, evet, kendisi zaten çok işinde profesyonel biri. Gayet güzel idare ediyor burayı da. Şu an zaten bayağı bir yoğunluk da var. Organizasyonlar dolu zaten. İşleyiş süper burada. Çok büyük bir salon.
Ay canım ne güzel döndürüyorsun kız.
600-650 kişiye yakın bir büyüklükte salon kapasitesi.
<laughs> Çok güzel. Helal olsun.
Bu şekilde.
Adımız neydi efendim?
Moon Events.
Ne güzel. Neydi efendim?
Moon Events.
Siz ne yapıyorsunuz efendim?
Ben halkla ilişkiler sorumlusuyum.
Aynen.
Mahmut Bey sağ olsun disiplinli kişiliği sayesinde işlerimiz gayet de yerinde, düzenimiz. Her geçen gün dizaynımızı değiştiriyoruz. Kişiye göre şekil aldırabiliyoruz. Zaten büyüklüğümüz yeterince ama ikinci şubemizi de istiyorlar. Buradan da söylüyorum Mahmut Bey.
Oh ne güzel. Bir de Hatay yemeklerini koydukları zaman bu olay daha da büyüyor değil mi?
Bilginize sunarım. Tabii tabii. Tabii ki de Hatay yemeklerinde ya isteğe göre biz zaten şekil alıyoruz.
Tabii.
Gerek çerezde olsun, gerek ikramlarda olsun, yemeklerde olsun, soğuk sıcak yiyecekler.
Mesela Antepli geldi, Antep usulü yemek yer.
Tabii
Diyarbakır geldi, Diyarbakır.
kuru dolma evet yapılıyor.
Her şey.
Tabii tabii yapılıyor. Her şey kişiye göre değiştirebiliyoruz dizaynı da.
Evet efendim. Mon'dan sevgiler diyoruz. Şimdi içeride bakacağız. Bakın neler yapılıyor, neler ediliyor. Sevgili Mahmut Bey ve güzel kızlardan bilgileri alacağız. Haydi bakalım Mon. Evet Mahmut kardeşim. Anlat şimdi. Bu sahne 1, sahne 2, sahne 3, sazlar orada.
Evet.
Niye böyle değişik?
Aynen, aynen. Şimdi bizim bir özelliğimiz var.
Biz organizasyonlarda gelinin, damadın ya da herhangi bir organizasyonda, bu nişan organizasyonu da olabilir, kına organizasyonu da olabilir, konferans tarzı şeylerde de olabilir. Oturma alanlarını kim nereye isterse oraya düzenleyebiliyoruz. Bizim en büyük özelliklerimizden bir tanesi o.
Yani damatla gelin nereye isterse oraya
Tabii. Tabii, aynen, aynen.
Tercih.
O bizim çiftlere sunduğumuz farklı bir olay diyelim.
kızlarımız yapıyor.
Sahne olayımızda sazlarımızın bulunduğu bölüm sabittir bizde. Onu da tabii şimdi daha farklı çalışmalarımız var.
Bir görelim oraya bakayım.
Onu biraz daha farklı boyutlara getiriyoruz. Biraz daha modern olacak.
Evet.
Onun da ön çalışmalarını bitirdik.
Oyun yeri burası.
Şimdi mimarımızı bekliyoruz, evet.
Şıkır şıkır.
Oyun alanımız.
Haydi çifte telliye, Ayşe Fatma Hayriye, çapkınlıktan usanmaz, yaşı gelse elliye. İşte efendim burada sazlarımız oturur, çalar. Burada misafirler oynar. Gelin damat ya oradadır, ya burada, ya şurada, değil mi?
Aynen, aynen. Çok güzel bir saz ekibimiz var. Beraber çalıştığımız.
Aynı ekip devamlı çalıyor mu?
Her yöreye ait farklı farklı konseptlere uygun bir şekilde çalabiliyorlar.
Ne var mesela sazlarda?
Sazlardan bir klavyemiz var, elektro bağlamamız var. Çok güzel de bir solistimiz var, Cengiz kardeşimiz.
Ha, bizim Deniz. Vay yakışıklı Deniz.
Uzun uzun zamandır beraber çalışıyoruz. Dediğim gibi her yöreye hitap edebiliyor. Çok güzel bir repertuarı var, çok geniş bir repertuarı var. Bu da bize tabii ki bir artı, evet, bir artı katıyor tabii ki.
Bunu geçen çektik Hatay Ocakbaşı'nda.
Aynen, aynen bu şekilde.
Çok güzel. Siz ne diyorsunuz kızlar?
Evet, zaten Mahmut Bey tüm detaylardan bahsetti. Biz de aynı şekilde onun söylediği gibi devam ediyoruz yani bu şekilde.
Bu hanımefendiye de öğretin böyle. Nasıl, nerede ne yapılır, değil mi?
Hı hı.
Ay canım benim Nisa Nisa.
O zaten çok meraklı ya, inceliyor çok fazla.
Ne güzel. Tabii ya.
Evet, ilgileniyor. Değil mi?
Kübra ablasıyla olduğu zaman olur değil mi?
Olur, tabii ki de olur.
Yetiştir onu.
Yetiştireceğim.
Tabii baksana ne güzel canım benim. Evet sayın seyirciler, işte Mahmut Bey'in dediği gibi sahne, sazlar, damat gelin. Peki bunu istediği zaman birleştirip 700 kişi yapabiliyorsunuz değil mi?
Tabii ki şimdi zaten önemli bir nokta. Rezervasyonlardaki kişi sayılarına göre içerinin dizaynını yapıyoruz. Hani örnek diyorum 500 kişilik bir organizasyonda 40 masa ihtiyacımız varsa 200 kişilik organizasyonda 20 masaya düşürüyoruz bunu. Hani boş masa bulundurmamaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Hem gelen misafirlerimiz mutlu olsunlar hem de salonu daha farklı gösterebilmek için her organizasyon sayısına göre farklı dizaynlarımız, hazırlıklarımız var.
Hakikaten yemin ediyorum çok güzel bir düğün salonu, çok güzel bir event. Moon.
Evet.
Şuraya bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Aynen, aynen.
Kocaman. Kocaman hepsi. Hemen hemen 600 kişi ama biz anlattığı gibi sıkıştırıp 700'e kadar tamamlıyoruz diyor.
Tabii.
O tarafta böyle.
Aynen.
Mesela doğum günü olduğu zaman yarım değil mi? Böyle.
Doğum günü olduğu zaman yarım değil de yine dediğim gibi kişi sayılarına göre dizayn yapıyoruz ki mesela gelen misafir sayımız 100 kişi ise salonun tamamını kullanmak istiyorlarsa biz onu 100 kişilik bir hazırlık olarak yapıyoruz. Çünkü hani yeri geliyor salon büyük olduğu için belki gözükmeme adına ona göre bir hazırlık yapılıyor.
Peki bu düğün yapanların bazıları mesela der ki bizim sazımız var, davulumuz var.
Evet.
Bize özel öyle bir istek olduğu zaman nasıl cevap veriyorsunuz?
Evet. Tabii ki tabii. Bizim için öncelikle zaten önemli olan müşterinin bizden talep ettiği şeyler.
Ha.
Eğer kendilerine ait orkestra, tabii ki her türlü organizasyonların içerisindeyiz zaten.
Ona varsınız yani.
Bizim için dediğim gibi öncelik müşterinin ve misafirinin istediği.
Ama siz full paket veriyorsunuz değil mi?
Tabii kesinlikle biz baştan sona bütün organizasyona hakim olabiliyoruz. Elimizden geldiğince misafirlerimize herhangi bir yük bırakmadan bütün sorumluluğu üstlenerek güzel bir hizmet sunuyoruz.
Peki bu düğünlerde yıkılmıyor mu bunlar Allah aşkına? Böyle duruyor.
Yok, hayır, tabii tabii duruyor, duruyor, duruyor.
Allah Allah. Bir bakayım şuna nasıl? Allah Allah ne güzel ama ya.
Evet. Tabii her düğün organizasyonunda misafirlerimiz farklı dekorasyonlara hakim olabiliyorlar.
Ha bunu kaldırıyorsun bazı.
Beraber çalıştığımız güzel bir ekibimiz var. Biz misafirlerimizle gerekli sözleşmeleri yaptıktan sonra bizimle çalışan, beraber çalışan dekorasyon firmalarıyla görüştürüyoruz. Özel birebir randevular oluşturuyoruz.
Tasarımlar değişiyor yani.
Tabii tabii onlar da isteklerine göre
Allah Allah şuraya bak.
tercih edebiliyorlar.
Toprak gibi ezdin, beni kül ettin. Kullarına beni oyuncak ettin. Sanki yetmez gibi eziyet ettin. En sonunda beni Adıyamanlı ettin. Ah Kartalım olsa da şimdi siz gidin biz gelok. Hem gidok hem gelok desin. Sevgiler Mıçı kardeş bak hemşerim burada. Vallahi billahi.
Evet, değerli bir insan, değerli bir sanatçımız.
O zaten seyrediyor bizi devamlı.
Değerli bir sanatçımız.
Buradan her zaman selam gönderiyoruz ona.
Aynen. Kucak dolusu sevgiler, selamlar iletiyorum kendisine.
Diyorum ki ona diyorum ki abi şu sakalını kes de alayım seni. Sana ne ulan sakalımdan? Oğlum ben sakalımdan memnunum ha. <laughs> Aslan Kahtalımıcı bir tanedir vallahi bir tane. Şu gülleri ne güzel birbirlerine bağlamışsınız ya. Allah! Ne güzel balans. Vallahi. Şuraya bak. Sayın seyirciler süper. Sanki hakiki gibi. Değil mi?
Öyle, aynen.
Ne diyoruz? O zaman ne diyoruz?
Evet.
Munda eğlenmeye, organizasyona devam mı? Diyelim artık ya.
Zaten devam her zaman.
Devam ediyoruz ama ikinci şubeyi de istiyoruz Mahmut Bey.
Ne zaman?
Tabii.
Sürekli istiyoruz.
Bir aslında ön çalışmamız var bu konuyla alakalı.
Evet.
Misafirlerimizin talepleri var. Biz bunu da değerlendiriyoruz şu anda. Tabii biraz sağlam adımlarla ilerlemek gerekiyor. Bundan dolayı sürprizler bekliyor diyelim.
Olabilir abi. Çok öyle bir yerin 2-3 şubesi olması lazım.
Aynen.
Mesela bir tanesi 300 kişilik, bir tanesi 600 kişilik, bir tanesi 1000 kişilik. Yerine göre vallahi billahi. Burada her şey yapılır.
Bir projemiz var o konuyla alakalı.
Toplantılar
Yaklaşık bir 1000-1200 kişilik bir projemiz var. Bunun ön çalışmasını yapıyoruz şu anda. Kısmet olursa bu sene içerisinde Berlin halkına bunu sunmayı düşünüyoruz, planlıyoruz diye.
ne güzel. Efendim bakın her tarafta Mon yazılı. Ne güzel. Mon. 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 Mon demek kalite demek. Kalite demek düğün saraylarının en güzeli Köln'de demek. O da bizim Mahmut kardeşimizin bu güzel mekanı. Sahne burada. Güzellik burada. Kocaman kocaman efendim. 1200 metrekareden oluşan süper bir mekan. Her şeyiyle 10 numara. Burası bar kısmı da çok güzel görüyorsunuz.
Kat benim canıma. Gel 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 gel. Her şeyim senin olsun. Gel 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 gel. Gözlerin benim olsun. Gel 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 gel. Kız hadi gel yanıma. Gel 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 gel. Can kat benim canıma. Gel gel.
Nerede bizim bu güzel salon?
Berlin'de Moon Events.
Berlin'de Moon Events.
Evet efendim, tabii ki Berlin'de. Şimdi ben bazen Köln'e şey var ya burada, Köln neydi o? Neukölln.
Neukölln gidiyoruz abi.
Karıştırıyorum ama Neukölln'le ilgisi yok. Burası ne Köln, ne Frankfurt, ne Hamburg. Burası Berlin.
Burası Berlin.
Berlin'in güzel düğün salonu efendim. Hakikaten süper bir mekan, süper bir yer, süper bir organize, full. Evelallah böyle güzel hanımefendiler, öyle güzel bir Nisa değil mi? Nisa.
Evet.
Bak ben niye unutmadım? Bazen ben unuturum. Nisan ayında ben de doğdum. Şimdi neyi kaldırıyorum? Nisa diyorum. Onun için unutmuyorum. Sana bakarken bakıyorum diyorum. Neydi bunun adı? Nisan.
Ayında doğmuşum. Neyi kaldır? Nisa. Nisa. Değil mi?
Evet.
Siz?
Kübra.
Şevin.
Ben de Yunus Bülbül.
Biliyoruz.
Allah. Burası da Mahmut Baba. Evet Mahmut Baba.
Evet.
Son olarak bir diyeceğim var mı efendim?
Çok teşekkür ediyorum öncelikle bizi ziyaret ettiğiniz için.
Estağfurullah.
Biz Moon Event olarak bütün Berlinli ve Berlin çevresinde oturan tüm yurttaşlarımızı, vatandaşlarımızı, aslında şöyle söyleyelim, her kitleye hitap ettiğimiz için herkesi bekliyoruz. Her türlü organizasyonda görüşmek dileğiyle.
Efendim alt bantta ismimiz yazılı, telefon numaraları yazılı. Arıyorsunuz, sevgili Mahmut Bey'le irtibata giriyorsunuz. Ve de gelip burada görüştükten sonra, o güzel kahvenizi içtikten sonra arzu ettiğiniz tarihi seçip onunla bir anlaşıyorsunuz, değil mi efendim?
Evet.
Evet, sizler ne diyorsunuz?
Moon Events'te kalın.
Moon Events'te kalın.
Tüm organizasyonlarınız için doğru adres Moon Events.
Hep beraber söylüyoruz. En büyük Moon Event.
Kalitesini dünyaya duyuran evinizin misafiri lider marka Schäfer Avrupa yolcularını sundu.
İlk kurşunu buradan attık düşmana. Özgürlüğün müjdesidir İzmir'im.